Vitilan V3 modelli elektrikli bisikletimizi açacağız. Ve kurulumunu yapacağız.
Ahır sana değmez. Geç geç geç. Hayır, elini çek, elini çek.
Çünkü adam zor çıkartıyor.
Çok ağır.
Yan keski getirsene.
Bak tekerlekleri şey.
He? Yan keski.
Durma el atar. Çek şunu, geç şu tarafa, geç şu tarafa.
Önce bu tekeri çıkar. Öyle bunu.
Tekere vurma ha, dikkat et, patlar.
Ha dedim yan keski.
Ama biz ters tutuyoruz, ters koyuyoruz, ters mi koyuyoruz, düz mü? Ters koyuyorsun yani. Yok lan, düz koyuyoruz.
Şirin çekil.
Bir aşkın orada. Getir bunları çıkartalım.
Oturma girmiyor.
Tamam. Bak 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 dayı nerede ne yapıyor bak bak.
Baksana malzemesini de göndermiş.
Wow, çok tatlı.
Ne yazıyor burada? Sen de anladın.
Şey diyor. Bisiklet kiti yazıyor. Bisiklet şeyi malzemesi.
Öyle yatır oraya Hasan Ali.
Anahtarları mı bu? Pedalı. Bu şey zincir koruması.
Pompası bile var.
Pompası bile var. Bakın nasıl çalışıyor. Bu pedalı.
Ya ben yaparım.
Bak bu şey.
Çok güzel. Tam sana göre.
Tam Şirin'e
Ver bak.
Aa, bu da
göreymiş.
O anahtarları.
şeyleri, anahtarları.
Kafası küçücük.
Bu da kullanma kılavuzu.
O ne?
Durmayı. O elektronik sistemi şeyi.
Ay Şirin'e bak Şirin'e.
Şarjı mı?
Şarj kablosu. Bataryayı şarj edebiliyor.
Küçücük.
Ekran mı bu?
Ya ben bebekken onu almıştım.
Şarj makinesi.
Evet.
Bataryayla şarj makinesi.
Hmm.
Tam onu sonra ihtiyacımız var. Bunun bataryası nerede?
Bu ne? Kutuya bak ben kutudadır.
Bu değil mi?
Yok.
No no, bu şarj makinesi.
Bu şarj aleti. Kutu yok mu?
Şeyde bak şurada şuradadır Hasan Ali.
Ha.
Bak sarılı yer, bölge var ya oradadır.
Ya kendi içinde yap, kendi içinde.
Bunu buraya takıyoruz, uzatıyorsun.
İnşallah kendisi.
Evet. Tamam.
Şirin çekil öte.
Ne için öyle? Onu takıyorsun, şarjı olduğunu
Şarj şarj.
Hayır, bilgisayar şeyi var.
görüyorsun.
Şunu tut şunu. O tekerlek öyle, motor ona bağlı.
Tamam.
Ya sen ya.
He tamam. Bu koltuk.
Bir de bana dadama falan.
O demek değil mi?
Ya sen de aç.
Bu da içinde çıkanlar. Tekerlek ayrı geliyor. Ondan sonra zaten motorun hepsi birleşik geliyor. Bir şarj makinesi çıktı, bir zincir korumak şeyiyle. Şarj makinesi, bir tane pompası çıktı. Pedalları, daha biz onları takacağız. Koltuğu ayrı geldi. Bu da içinde çıkan malzemeleri birleştirmemiz için kendi markası üzerinde taşıma çantası da var. Bu ekranı, freni, sinyali, her şeyi var. Bunlar hepsi ayrı. Eşya da zaten orada. Bunu buraya takacağız. Şu parçası da ayrı geldi. Biz bunu taktık sayılır. Üstüne koyduk. Ve bunun özelliği arkasında sinyal şeyi var. Yani özelliği çok. Ekranı da yaklaşık 50 kilometre hıza çıkan bir bisiklettir.
Değil 70.
70 kilometre. İngiltere hızıyla da 30 mile per hour yap.
45. 45 may.
45 mile.
Abrikada. Dada.
Motorunun büyüklüğü ne?
Hadi kapalı.
V3 modeli Vitilan V3 modeli bisiklet. Motoru neydi bunun? Motorun gücünü yazmışlar.
Dobra.
70 voltluk olması lazım.
Emdeki git.
Yani 700 voltluk. Çok güçlü bir motoru var.
Abrikada.
Ha, bildiğim bir motosiklet gibi bir şey.
Dobra. Ne oldu geldi?
Şimdi bu parça ayrı geldi. Bu şekil kilitliydi. Açıyorsun, bu içi oynuyor zaten. Bunu tam buraya montalamak için içine oturtturacağız. Burada vidası var. Yanlış şeyi almışız. Onu öyle sıkacağız. Ondan sonra da direksiyonumuzu adam akıllı kilitleyebileceğiz üzerine. Çok önemli bir bilgi, bu direksiyonu düz olduğundan emin olmamız lazım ki eşit olarak takabilelim. Vidasını sıkacağız. Çok basit hemen. Çok zorlamadı. Basit bir şekilde takıldı. Tamam mı?
Benim de gidiyor.
Kapat.
Tamam, takıldı, oynamıyor. Bu kilitleniyor. Bu bir parçası tamam. Şimdi direksiyonunu oturtturacağız. Dur, burada farı var. Farı da çok önemli.
O bir çıkartmıyor.
Tamam, takıldı. İki anahtarı zaten üzerinde. Ekranı burada, sinyale, oyu, ıvır zıvırı her şeyi üzerindeydi. Bu da kendisi otomatik olarak zaten işte takılı geldi. Burada poşetini çıkaracağız. Ve buradaki vidayı açıp bunu buraya oturtturacağız. Vida var nerede? Vida poşeti nerede? Vida vidasını açtık ve bunu böyle oturtturacağız. Bunu şöyle.
Tamam.
Benim getirdiği pompayla şişirilecek.
Bunu taktık sapasağlam oldu.
Derecesi ölçülerek.
İki vidayla birini tutuyorum, birini sıkıyoruz.
Kafana göre şişirilmez. Ne bileyim şunları ben de diyorum.
Burada da süspansiyonların kilidi var.
Bunu kaldır o zaman bir yere gittim götürürüz, lazım olur.
Açıp kilitleyebiliyorsun. Şu an kilitli.
Neyse taşımak için yani herhalde.
Şu an açık. Birazdan tekerleğe takacağız. Bir plastikle geliyor.
Bisiklet resmen.
Diyor.
Ondan sonra şu
Şirin de öyle dedi.
He.
büyük tekerleğe takacağız.
Şirin de öyleymiş motosiklet.
Motosiklet değil diyor, motor.
Bunu tekerleği açıyoruz.
Yeni sipariş veririz değil mi babacığım?
Bu çamurlu. Ama şimdi bu çok tehlikeli. Tamam. Bu bunun içine girecek.
Önce o ortadan geçir.
Diğerini tamam.
Şimdi bunu kaldıracak mı?
Bilyeler var. Bilyelerin içine tak onu.
15. Aç. Şimdi tekerleğe takacağız da. Getir. Getir getir getir. Fren diski çok sıkılı burada şu an.
Aç.
Şimdi biz aynı şeyle bu farı takarken çamurluğu da takmamız lazımmış. Onu bilmiyordum. Bu
Taktın mı?
no, takmadım da.
Elindeki o telefonu.
Bu ne mi gelip takalım? Arkaya da şöyle gelecek. O açmaz onu. Bu elindeki şey aç. Şimdi şunu aç. Bu onunkini. Bunu buradan
Sen bırak, ben tek tek.
Sen indir biraz. Dur indir. Aşağıya da sokman lazım. Bunu
İndir.
İndir kardeşim.
Dur, tam indirme. Şöyle şey yapak bakalım.
Tamam. Tek fren diski oturdu. Şimdi vidalarını sıkıyoruz. Ön tekerleğin.
Bu ön fren değil mi soldaki?
Çamurluktan.
Sağdaki arka fren.
Ya. Bir tane yok mu?
Oo, taş gibi.
İki tane olması lazım.
Soldakinin freni açtınız mı siz?
Karıştır şeyini pedalını takar.
Kardeş şeyi taksana.
Şimdi sadece bitti. Her şeyi tamam şu an. Sadece bir pedalları
Lan bunun içinde şey var mı? Bak.
Takmadık Bak bunu böyle itiyorsun böyle.
takacağız. Var var benim aklım. Tamam, şu an bisikletimiz bitti. İlk başladığımız yer direksiyon oldu. Direksiyonu taktık. Ondan sonra en basit şeyleri koltuk takması. Ondan sonra direksiyondu. Pedalıydı. Pedalı kolay takılması. Ve farını takarken çamurluğu da takın. Biz ilk önce farı taktık, sonra geri söktük çamurluğu takmak için. Biraz zor olan tekerleğe takmaktı. Çünkü fren diski yeni olduğu için çok birbirine yakışır, birbirine çok close, ne diyor? Close ne demek? Çok yakın. Birbirine çok bitişik.
Sanki ben çok biliyorum.
<laughs> Çok bitişik olduğu için girmiyordu direkt tekerlek ama biraz içinden açtık.
Ya.
Direkt oturdu. Oturunca vidalarını sıktık.
Her şeyi. Şimdi çalıştırma yöntemi.
En önemli olan bu, bir de bu vites. Vites şeyi çok önemli olduğu için koruması var. Bu korumayı takın. Yoksa bir yere vurulduğu zaman kırılma ihtimali var.
Çalıştırak mı bunu? Come on.
Anahtar yeri burada, normalde iki anahtarı geldi. Burada böyle takıyorsun, açıyorsun. Şu an kardeşim açacak.
Yandı mı bir bak.
Orada düğmesine basman lazım.
Basayım şimdi. Hangi düğme? Burada mı?
Orta tuş bak, aç.
Bu mu?
Heh.
Evet. Şu an şarjımızın ne kadar olduğunu gösteriyor.
İlk açılışını yapıyoruz.
Şarjı şu an 7 yarısıymış. Buradaki şarjı gösteriyor.
5 çubuk var. İkisi, üçü dolu, ikisi boş.
Evet.
Daha 0 kilometrede.
Burada şeyler var. Şurayı göstereyim.
Farını aç. Bak lambasını.
Kornası var.
Farını açtık.
Lambası yanıyor. Arka ışıklarını göster.
Bu da sinyal ışığı.
Yanıyor musun? Bak bu normal duruyor. Bu sol tarafa.
Sola ışık veriyor.
Bu da sağ.
Sağa ver.
Tamamdır. Güzeldir. Tamam dur bekle, anahtar çıkıyor da.
Kapağı ilk önce ortasını çıkarmıyor.
Anahtarı ne?
Anahtar çıkması imkanı.
Bak burada da vitesi var.
Işığı falan motosiklet gibi gözüküyor. Tamam, bisikletimiz çok küçük gözüküyor şu an kamerada ama çok büyük. Hani bir motosiklet gibi mesela. Küçük mopedler. <laughs>
Birincisi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.